Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız mesleki değer. Sevgili arkadaşlar, mesleki değer bir faaliyetin yapıldığı ortamdan ve getirdiği toplumsal ödüllerden kaynaklanan doyumları içerir. Çalışmanın özünden çok sonucundan elde edilen doyumlardır. Mesleki değer faaliyetin sonunda beklenen doyumken ilgi faaliyetin özünden duyulan doyumdur. Yani faaliyeti yaparken duyulan mutluluktur, zevktir. Lütfen unutmayın. Bir işi yaparken mutlu oluyorsanız, o işi seviyorsanız ilgidir. O işi yaptıktan sonra elde edeceğiniz artıları, özellikleri düşünüyorsanız mesleki değerdir arkadaşlar. Bazı mesleki değerler de şunlardır. Değişiklik, yarışma, bağımsızlık, kolay iş bulabilme, adını duyurabilme ve kazanç. Mesleki değer ve diğer kavramlarla ilgili soru çözüm ve konu anlatım videolarını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.